Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne iş yapar video serimizin bir diğer videosunda Sekuro Plastik, Sekur Borsa ismiyle arkadaşlar bu hisseyi inceleyeceğiz. Bu şirketi inceleyeceğiz. Ne iş yapıyorlar, ne üretiyorlar arkadaşlar. Şirketin sahibi kim, halka ne kadar arz edilmiş, bunlara cevap arayacağız. Tarihçesine bakalım arkadaşlar. doksan yedi yılında Gebze'de arkadaşlar plastik ambalaj sektöründe faaliyetlerine başlayan firmamız üretim, satış ve hizmet kalitesinde tutarlılık sağlamak sorumluluğuyla faaliyetini sürdürmektedir. iki bin senesinde ürün çeşitliliğini artıran firma farklı pazarlara da girmiş. iki bin üç senesinde teknoloji yatırımıyla kapasite artışı da sağlanmış. iki bin altı yılında makine parkı yenilenmiş. Ürün çeşitliliği ve kapasite artışı ivme kazanmış. iki bin on yılında gıda ambalajına uygun nitelikli mamul üretim tesisi yatırımı yapılmış. iki bin on yılında iştirak firma Polifilm Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi kurulmuş. Nitelikli P E film mamullerinin, P E ne bilmiyorum, araştırmadım açıkçası. Satış ve pazarlama organizasyonu firmanın iştiraki olarak kurulan bu firma tarafından yürütülmekteymiş. iki bin on bir yılında Ar Ge departmanı kurulmuş. Laboratuvar yatırımı yapılmış. Sekuro Plastik Ambalaj'ın iki bin on bir yılında faaliyetlerini S G S tarafından sertifikalandırılan I S O dokuz bin bir ve I S O yirmi iki bin güvence sistemiyle yönetmeye başlamış. Fabrika Bilecik'te, merkez ofis Beykoz'da arkadaşlar, İstanbul'da. Ortaklık yapısı arkadaşlar Murat Hakan Çil yüzde altmış nokta yedilik kısma sahip, yüzde otuz dokuz nokta üçlük kısımda halka açık. Yönetim kurulu arkadaşlar Murat Hakan Çil patronumuz. E diğerlerini de arkadaşlar buradan inceleyebilirsiniz. Murat Hakan Çil kim arkadaşlar? Yönetim kurulu başkanı. Sekuro Plastik'in kurucu ortak olan Çil doksan dokuz yılında yönetim kurulu başkanlığına atanmış. iki bin on senesinde Sekuro Plastik Ambalaj'ın iştiraki olarak kurulan Polifilm Ambalaj'ın da yönetim kurulu başkanlığı görevini üstlenen Çil hala bu iki görevini devam ettirmektedir. Peki ne iş yapıyor arkadaşlar Sekuro Plastik? P E balonlu film. Standart balonlu, kullanım alanları mobilya, cam, porselen, seramik, otomotiv vesaire vesaire şurada yazıyor arkadaşlar. Endüstriyel ürünlerin bir noktadan başka bir noktaya taşınmasında dış koruyucu ambalajı olarak kullanılan bu ürün grubu toz, su, nem bariyeri sağlarken esas olarak dış darbeye, çizilmeye ve kırılmaya karşı görevini yapar. Koruma görevini yapar. Yani bu bizim arkadaşlar şeyler vardı ya. Mesela işte televizyon sipariş edersiniz, onun dışındaki köpük var böyle, hani biz onu patlatmayı severiz. O arkadaşlar aslında kullanılan ürünlere ve beklentilere uygun olarak on milimetre ve veya otuz milimetre çapında kullanılmaktaymış. Opak ışık bariyerli koruma ürünleri, mobilya reklam panosu kullanım alanları, çizilme, darbe ve kırılmaya karşı koruma sağlar, güneş ışığının ürünlere zararlı etkilerinin geçmemesini sağlar, çürümelere karşı korur. üç ise yalıtım ürünleri, inşaat, kümes, çadır ve çatı kaplama malzemesi olarak kullanılıyormuş. P E köpük, alüminyum veya metalize pet ile malzemeler ile birleştirilerek çok katlı ürünler hale getiriliyormuş. yüzde doksan dokuz reflektif yalıtımı sağlayabilir ve balonlu ürünlerin içerdiği hava ile yüksek değerli yalıtım sağlanırmış. P E shrink film, başlıca beyaz eşya, elektrik, elektronik, inşaat malzemeleri vesaire vesaire tüm endüstriyel ürünlerin ambalajında kullanılmış arkadaşlar. Şu fotoğrafta gördüğümüz gibi. Endüstriyel ürünlerin bir noktadan başka bir noktaya taşınmasında ürüne gelebilecek toz, su, nem ve kimi, kim, kimi zaman kolay taşıma gibi dış etkilerden koruma amaçlı kullanılırmış arkadaşlar. P E genel ambalaj filmleri, mobilya, yatak paketleme özellikle inşaat, otomotiv, gıda ve çok çeşitli sektörler. Özellikleri ısıl yapıştırma haricinde herhangi bir özel işlem uygulanmadan sadece genel koruma amaçlı kullanılan filmlerdir. Konfeksiyon ürünleri, torba ürünler kolay paketleme sağlar ve farklı parçalarıyla bir arada tutabilen ürün grubudur. Müşteri talebine göre ölçülendirilirmiş arkadaşlar. Kullanım alanları da paletlenmiş ürünler, otomotiv, mobilya, gıda, ambalaj sektörü ve çok çeşitli sektörler. Tabak ürünler. Talep edilen ölçülerde kesilerek paketleme kolaylığı sağlayan ekonomik ürünler, porselen, cam ve vesaire gibi kırılabilen eşya paketlemesinde ve çok çeşitli sektörler arkadaşlar. Kullanım alanları gördüğünüz gibi bu Sekuro Plastik bu, bu tarz şeyler üretiyor. Şurada arkadaşlar hissenin net esas faaliyet karına bakıyoruz. iki bin on yedi yılından itibaren bakıyoruz şu an. on iki civarlarındayken şu an on beş civarlarında hafif yükseliş, sonra düşüş, sonra yine yükseliş var. Net satışlardan görebiliyoruz arkadaşlar. Net satışlar yükselmiş. Favök de arkadaşlar yükselmiş. Son iki dönem, son iki sene e, sabitlemiş gibi gözüküyor. Bakalım bundan sonraki dönemlerde ne olacak? Öz kaynaklarda arkadaşlar iki bin on altı yılında on dört iken iki bin yirmi yılında dört yılda yetmiş altı, yani beş kat arttırmış kendini öz kaynaklar olarak. Gayet başarılı bir firma olduğu buradan belli oluyor arkadaşlar. Şu net esas faaliyet karında da şu net satışlar gibi istikrar sağlanırsa eğer oldukça cazip bir hisse olacak arkadaşlar uzun vade için diye düşünüyorum. Şu da son beş yıldaki hissenin arkadaşlar ne kadar istikrarsız bir hisse profili olduğunu gösteriyor. İnceleyebilirsiniz buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net esas faaliyet karının hareketlerine benziyor aynı şey, aynı bu hissenin yapısı. Bugünkü Sekuro Plastik ile ilgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, beğenmediyseniz dislikelamayı, herhangi bir şekilde yorum yapmak istiyorsanız yorumlar kısmına bunu yazmayı, belirtmeyi, kanala abone olmayan arkadaşlar da bir devamı için videoların lütfen abone olursanız seviniriz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.